Kendini eve. Kadir hiç yalnız bırakmıyormuş kendine bir şey yapar diye.
Allah korusun, babam ne yapıyormuş?
Aman ne bileyim ben, yoktu evde. Kadir'e de söylememiş. Kim bilir nereye gittiyse.
Sen kimi kandırıyorsun kız?
Bitte?
Sag mir, woher du weißt, dass das Kind von mir ist.
Wovon redest du?
Ich rechne. Hesap kitap yapabiliyorum çok şükür. Ben buraya geleli iki ay oldu neredeyse. Ich bin fast seit zwei Monaten hier. Zwei Monate. Vorher haben wir uns einen Monat nicht gesehen. Wen verrätst du?
Das Kind ist von dir. Ich schwöre es, Hasan.
Such dir einen anderen Blutmann. Hadi hayvan terli. Bak. Bak bak. Bak buraya. Hesap.
Ich schwöre es, Hasan.
Halt die Klappe. Mach mich nicht wahnsinnig.
Halil ilaç saati geldi oğlum.
Ha, evet. Ver bir bakayım. Ha bu.
Aa, komiser geliyor.
Günaydın. Nasılsınız? Oturabilir miyim?
Ne demek, buyurun.
Hala izleniyoruz ha, güzel.
İşte eve gitmeden anneme boğaz havası aldıralım dedik.
Çok iyi etmişsiniz.
Alçakları yakalamışsınız, çok sağ olun. Biraz önce gördüm gazetede, nasıl sevindim.
Ben yakalamadım. Arkadaşlar ele geçirmiş.
Halil?
Efendim canım.
Sen yaptın değil mi?
İnanmıyorum.
İnanın Lale Hanım, inanın.
Ya tek başımıza değildik, tamam mı? Polislerle koordineli olarak çalıştık.
Çalıştık.
Evet.
Kimle?
Tek tek topladık bir yere, bağlayıp demet haline polise teslim ettik.
İşte arada yapraklarını falan soyduk üstlerinden.
Resimleri de gazetelerin sabah baskılarına polis yetiştirmedi herhalde.
Kendini tehlikeye attın.
Yanındaydım Menekşe, ben onu tehlikeye atar mıyım hiç?
Ne diyeceğimi bilemiyorum. Çok sağ olun. Sağ olun.
Şşş, sakın. Duygusallık yapma hadi.
Evet. Bunun için hakkınızda işlem yapılacak.
Yapılsın.
Emir'i sen öldürdün. Emir'i sen öldürdün. Katil!
Anne.
Sema?
Katil!
Anneciğim.
Sema canım, iyi misin?
Bir saniye, tamam. Tamam.
Bir tanem geçecek. Geçecek canım, iyileşeceksin.
Anne. Canım.
Doktor bunlara hazırlıklı olmamızı söyledi.
Gel.
Arada halüsinasyonlar görüyormuş.
Otur anneciğim.
Uzun süre yalnız kaldığı için kendine bir dünya yaratmış. Olaylar kurmuş kafasında. Gerçekle hayali ayırt edemiyor bazen.
Anneciğim yürüyelim mi biraz, ister misin?
Saraybosna'daki doktoru da aynen böyle rapor etmiş.
Hadi anne gel.
Evet, yürüyelim biraz. Hadi canım.
Ya.
Dokunma! Uzak dur benden!
Tamam.
Semacığım.
Tamam, sakin ol. Tamam anne.
Uzak dur bizden!
Anne. Anneciğim tamam.
İşte Almanya'da tanıdım Menekşe'yi. Berlin'de. Gözleri içime işledi bir anda. O anda sevdim. Sonra sevdim. Hep sevdim. Hep de seveceğim.
O da seni seviyor. Hem de çok.
Hı hı. <laughs> Çok şükür. Çok şükür, çok şanslıyız.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.